Vega Sirius Astroloji Okulu YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Bugün bizim için çok kutlu, çok değerli, çok mutlu bir gün. Çünkü bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü. Dünyada çok az ülke vardır ki bir kurtuluş savaşı neticesinde kurulmuş olsun. Atamızın ve silah arkadaşlarının, yüz binlerce şehidimizin hepsini saygı, sevgi ve minnetle ve rahmetle anıyorum. Bu vesileyle e, kıymetli Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını da hepimiz için en içten dileklerimle kutluyorum. Bir yandan da Türkiye'nin doğum haritası karşımda, bir yandan da e, gezegen etkilerine bakıyorum, sabit yıldızları inceliyorum. Ülkemiz gerçekten çok zor zamanlardan geçiyor. Çocuklar, hayvanlar, kadınlar, toprağımız, ekinlerimiz, değerlerimiz, sınırlarımız, şehitlerimiz. Sanki hepimiz çok zor bir sınavdan geçiyoruz şu anda. Kolektif o kadar ağır ki sanki bir şeyin baskısı altındayız hepimiz. Burada odaklanmamız gereken şey aslında şu, güç almamız gereken şey aslında şu. Bizim için asıl önemli olan ülkenin kurucusu, atamız, kurucu önderimiz e, bu ülkeyi hangi temeller üzerine inşa etti? Bunları asla unutmamamız gerekiyor. Ve yaşadığımız bu zorlu sınavları ancak eğitimle, farkındalıkla, bilinçle, e, farkındalıklı bir toplum yetiştirmekle aşabiliriz. Bunun için de kadınları korumak için, çocuklarımızı korumak için e, ilk öncelikle çocuklarımızı doğru yetiştirmeliyiz. Özellikle annelerin oğullarını kadına şiddetle alakalı konularda çok doğru yetiştirmesi gerekiyor. Bunun için de öncelikle tabii ki kız çocuklarımızın iyi yetişmesi gerekiyor. Okullarımızda temel derslerimiz haricinde farkındalık, e, merhamet, insani vasıflarımız üzerine eğitmenlerimizin de oldukça fazlasıyla eğilmesi gerekiyor. Aslında burada öğretmenlerimize de çok fazlasıyla iş düşüyor. Aslına bakarsak e, her şey eğitimden hareketle meydana geliyor. Yani eğitimin yozlaşmasıyla ülke bir noktaya geliyor. Ülkemizde yetişen doktoru, mühendisi, eğitimciyi öncelikle ülkemizde tutmamız gerekiyor.
Biz onları eğer ülkemizde tutamazsak ne eğitimimizi tam olarak koruyabiliriz, ne olması gereken seviyeye getirebiliriz, ne toprağımızı, ne içinde yaşadığımız yapıları koruyabiliriz. O yüzden çözüm bilinçlenme ve eğitimden geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum haritası karşımda dedim. Bir yandan sürekli bakıyorum ve e, kafamda da söyleyeceklerimi tasarlamaya çalışıyorum bir yandan. Türkiye Cumhuriyeti'nin haritası çok ilginç. Anka sabit yıldızı üzerine kurulmuş bir harita. Akenar veya Anka sabit yıldızı. Bu bizim on dört on beş on altı derece arasında Balık burcunda bulunan sabit yıldızımız ve Türkiye bunun üzerine kurulmuş. Anka sabit yıldızı değişim ve dönüşümün yıldızıdır. Anka kuşundan, Simurg'dan gelir. Simurg farkındalıkla, bilinçle, dönüşmekle alakalıdır. Zaten biz bir akrep ülkesi olduğumuz için sürekli değişim ve dönüşüme gebe bir pozisyondayız. Akrep küllerinden yeniden doğmakla alakalıdır. Anka sabit yıldızı hiçbir zaman ölmez. Yalnızca bazen kül olur ve küllerinden yeniden doğar. Anka sabit yıldızını gökyüzünde mavi yumurtaya benzer bir yıldız olarak gözlemlemişler ve aslında e, mitolojiye göre de Anka'nın yumurtası, Zümrüt Anka'nın yumurtası mavi bir yumurta şeklindedir. Ve yaşatmış olduğu olaylar, geçirdiği süreçler sonucunda insanın bilgeleşmesini, büyümesini ve farkındalıkla yeniden doğmasını sağlar bu yıldız. Ama hiçbir zaman ölmez, hiçbir zaman yok olmaz. O yüzden atamızın Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır, bu ülke daima payidar kalacaktır sözünü asla unutmamamız gerekiyor. Yaşamış olduğumuz dönüşümler, yaşamış olduğumuz sıkıntılar, problemler her ne olursa olsun bir şekilde varlığını sonsuza dek koruyacak bir ülke içerisinde bu ülkenin evlatlarıyız. O yüzden yaşamış olduğumuz her zorluğa rağmen böyle bir yüzyıla e, rastlamış olabiliriz. Fakat şunu bilin ki torunlarımız için, torunlarımızın torunları için çok güzel e, zamanlar bu ülkede, bu topraklarda yaşanacak. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum haritasını bir insanın doğum haritası gibi yorumlasam, bu varlığı, bu ruhu kurtaracak olan şeyin beşinci ev sembolikleri, yani çocuklar ve eğitim ve genç nüfus olduğunu söylerdim. Öncelikle çocuklarımızı eğitmeli, onları bilinçlendirmeliyiz. Sonrasında tarım.
Tarım, çiftçi, köylü ve topraklarımız, ekinlerimiz, bunlar çok önemli. Tarım yap derdim, eğitim ver derdim, eğitim al derdim. Dolayısıyla şu anda değil belki ama ilerleyen zamanlarda e, ülkemiz açısından bu konularla alakalı gelişmelerin olacağını, belki biz göremeyiz o günleri. Bakın bu kadar ileride de olabilir ama bir şekilde haritaya öyle yıkılmaz değerler sabitlenmiş ki, evet on ikinci evimizde, yani biraz biz oraya kayıplar evi deriz astrolojide, ay oturmuş. Bu da kadınları, çocukları zaten sembolize eder. Zaman zaman dönüşen ve bunlar üzerinden ne yazık ki farkındalık sınavlarımızı bu tip konular üzerinden veren bir ülkeyiz. Fakat gelecek güzel günler var. Torunlarımızın yaşayacağı güzel bir Türkiye var. Lütfen bundan emin olun. Anka sabit yıldızı çok özel bir sabit yıldızdır. Ee, Anka sabit yıldızına sahip olan bir ülke küllerinden her defasında yeniden doğar. Evet, zorlu günler geçiyor, geçmeye de devam edecek ama en sonunda Zümrüt Anka gibi küllerinden yeniden doğacak. Bunu asla unutmayın. Tabii ki Anka Yıldızı'ndan e, bu kadar bahsetmişken bir de Anka Collection'ımız var biliyorsunuz. Ondan da birazcık bahsetmek istiyorum. E, Anka Collection aslında ticari bir yapı olmanın çok ötesinde çok güzel bir ruhla ve çok güzel bir takımla kuruldu. Aslında adının Anka olmasının sebebi tamamen kişiye özel, ele aldığımız doğum haritası ve kişiye özel değerlerle birlikte eksik elementin yerine konması, tamamen kişinin doğasına, kendisine uygun taşlar, elementler, semboller seçilmesiyle o kişinin bir anka kuşu gibi yeniden doğabilmesi için, yanıp kül olduğu yerlerden toparlanabilmesi için tamamen özel simya çalışmaları yapılıyor. Ve gerçekten bu çok değerli ve dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan çok kişiye özel bir yapı. Ve e, biz bu işe başlarken tamamıyla e, elementlerin insan için ne kadar önemli olduğunu bilerek, element dengesinin insan için ne kadar önemli olduğunu bilerek ve insanın vermiş olduğu dışsal tepkilerin her zaman ruhunun bir yansıması olduğunu bilerek ruhunda gizli saklı, kendinin bile belki fark etmediği şeyleri ortaya çıkartıp onları dışarıdan müdahale edebildiğimiz kadar yerine koymak amaçlı bu işe başladık. Ve tabii ki farkındalık olmazsa hiçbir taşın, hiçbir sembolün, hiçbir sözün faydası olmaz. Öncelikle farkındalık, öncelikle bilgi, öncelikle insanın kendini görmesi ve bilmesi. Sonrasında dışarıdan koyabileceğimiz ne varsa oraya koyabiliriz. O yüzden Aslında hepimiz hayatımızda birer anka kuşunu hayatımızda zaman zaman e, deneyimliyoruz. Çünkü haritalarımızda akrep var. Bizler akrep olmasak da, akrep sembolikleri olmasa, olmasa da haritamızda mutlaka akrep burcunun yönettiği bir evimiz var. Ve oradan küllerimizden yeniden doğuyoruz. Buna önem veriyoruz. Ruh çünkü sürekli kendini yenileyen, hiçbir zaman sabit kalmayan, deneyimlerle, bazen acıyla, bazen yok oluşlarla kendini yeniden bulan bir yapı. Vega Sirius Akademi'de bizim aslında temel amacımız öncelikle bu farkındalığı sağlayabilmek. Gerisi zaten kendiliğinden insan uyanışa geçtiğinde ve ben buradayım dediğinde zaten kendiliğinden kişilerin kendi yollarına sevgiyle ve mutlulukla gittiğini görüyoruz. Vega Sirius Akademi nokta com'dan da bizim yıl boyunca e, gerek Günyel Öztürk'ün, gerekse benim, gerekse diğer kıymetli eğitmenlerimizin vereceği eğitimleri ve danışmanlıkları yıl boyunca takip edebilirsiniz. E, Anka Collection'daki e, benzersiz atölyemizin detaylarını ve yaptığımız tasarımları da yine e, Anka Collection'ın e, web sitesinden ve vegasirius akademi nokta com'dan yine görebilir ve inceleyebilirsiniz. Öncelikle eğitim diyoruz ya, işte biz de aslında kendi bünyemizde farkındalık sağlamak amacıyla öncelikle insanın kendisine, kendi aynasında bakması ve dışsal dünyayı kendisinden ayrı bir parça olarak değil de kendi yansımalarıyla yarattığını fark edebilmesi için yıl boyunca eğitimler vermeye ve bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Hepiniz biricik ve tekilsiniz ve benzersizsiniz. Kendinizin farkına varın. Çünkü ülkemiz de bir Anka ülkesi ve biz de o Anka'nın aslında yavruları ve evlatlarıyız. Bu topraklarda doğup bu topraklara tekamül etmeye doğmuş varlıklarız ve ruhlarız. O yüzden demek ki bu ülkenin deneyimleri de bizim kendi deneyimlerimizin, kendi küçük hayatlarımızdaki deneyimlerimizin bir parçası. Ama önemli olan ruhun sonsuzluğunu bildiğimiz gibi ülkemizin de sonsuzluğunu bilmek ve farkında olmaktır. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı yeniden kutlu ve mutlu olsun. Herkesi çok seviyorum. Selamlar, sevgiler.